Merhabalar, ben Mr. TA. Önceki videolarda fonksiyonların mantığını öğrendik ve şimdi bu öğrendiklerimizi uygulamaya dökeceğiz. Önce fonksiyonları çalışmak için ayrı bir Python dosyası oluşturuyorum. Dosyanın adını da functions koydum. İlk olarak geçen videoda ödev olarak verdiğimiz ismimizi yazan bir void fonksiyonu yazalım. Def isim yazdır, parantez aç kapa, iki nokta üst üste. Fonksiyonun içine de yapacağı görevi yani ismimi print etmesini tanımlıyorum. Gördüğünüz gibi parantezin içi boş. Fonksiyon dışından herhangi bir şeye ihtiyaç duymuyorum çünkü. Fonksiyonumuzu tanımladık, programımızı çalıştıralım ve sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey print edilmedi. Çünkü yazdığımız fonksiyonu sadece tanımladık. Yani programımıza öğrettik ama programa öğrettiklerimizi yapmasını söylemedik. Şimdi programa öğrettiğimiz bu fonksiyonu yapmasını söyleyelim. Bu duruma fonksiyonu çağırmak diyoruz. Fonksiyonumuzun adını yazıp ardından parantez açıp kapatarak fonksiyonu çalıştıralım. Pycharm'ın bir güzel yanı da lep demeden Çorum'u anlaması. Gördüğünüz gibi fonksiyonun isminin daha ilk iki harfini yazar yazmaz çağırmak istediğim fonksiyonu karşıma çıkardı. Evet, fonksiyonumu düzgün bir şekilde tanımladım ve uygun bir şekilde çağırıyorum. Programı çalıştıralım ve bakalım neler olacak. Beklediğimiz gibi ekrana ismimizi yazdırdı. Şimdi ise yine önceki videoda gördüğümüz meyve suyu yapan bir fonksiyon hazırlayalım. Meyve suyu yapma işlemini iki bölüme ayıracağız. Birincisi meyveyi bıçakla bölmek, ikincisi ise meyveyi sıkıp suyunu çıkarmak. İlk olarak meyveyi kesip bölen bir fonksiyon tanımlıyorum ve adını da meyve bölücü koyuyorum. Bu sefer parantezin içine bir değişken yani çanta koyduk. Çünkü keseceğimiz meyveyi fonksiyonun dışından alacağız. Bu arada parantezin içindeki bu değişkenlere özel bir isim vermişler. Bunlara input ya da argüman diyorlar. Fonksiyonumuzun içine de görevlerini tanımlıyoruz. Bu fonksiyonun görevi meyveyi bölmek. Fark ettiğiniz üzere daha önceden görmediğimiz bir şeyi print etmeye çalışıyorum. Virgüller ile ayrılmış 3 farklı şeyi print etmek istiyoruz. Bunlardan ilki meyve adında bir değişken, ikincisi integer bir değer ve üçüncüsü string bir değer. Eğer aralarına virgül koymazsam Programım farklı cinsten şeyleri tek bir print komutuyla yazdıramam der ve hata verir. Bu yüzden aralarına virgül koyarak ayırdım. Fonksiyonumuzu uygun bir şekilde tanımladık. Peki şimdi fonksiyonumuzu çalıştıralım. Fonksiyonumun adını yazarak ve ardından parantez açıp kapatarak fonksiyonumu çağırıyorum. Bu parantezin içine de kesmek istediğimiz meyveyi yani elmayı koyuyorum. Daha sonra bu elma buradan fonksiyonun tanımlandığı satırdaki paranteze taşınıyor ve burada bir çantaya koyuluyor. Böylece fonksiyonun içinde çantayı çağırarak elma değerine ulaşabiliyoruz. Eğer fonksiyon tanımlanırken parantezin içine bir değişken konduysa ve fonksiyonu çağırırken parantezin içine bir değer ya da değişken verilmezse, misal biz burada elmayı vermeyi unutmuş olalım. Bu durumda program bize hata verecektir. Meyve bölücü fonksiyonu tam olarak bir argüman alıyor ama sıfır argüman verilmiş diyecektir. Elmayı tekrar yerine koyuyorum ve her şey yoluna girdi. Meyve bölücü fonksiyonunu şimdi çalıştırmak istemiyorum. O yüzden fonksiyonu çağırdığım satırı kommentledim. Şimdi ikinci bölüm olan meyveyi ezerek suyunu çıkarma işlemini yapan fonksiyonu tanımlayalım. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum fakat yine de belirtelim. Burada tırnak işaretinin içinde başka bir tırnak işareti kullandım. Eğer string'i çift tırnakla yaptıysanız string'in içinde tek tırnak kullanabilirsiniz. Eğer string'i tek tırnak ile yaptıysanız da string'in içinde çift tırnak kullanabilirsiniz. Evet, bu fonksiyonum da hazır. Şimdi meyve suyu yapan ana fonksiyonumuzu tanımlayalım. Adını meyve suyu yap koyuyorum ve parantezin içine meyvemi yerleştiriyorum. Meyvenin suyunu nasıl çıkaracaktık? Önce meyveyi bıçakla bölecektik, sonra da ezecektik. Bunları yapan fonksiyonlarım var benim. Onları ana fonksiyonumun içine yerleştiriyorum ve meyve bölünüp sıkıldıktan sonra suyunu bir bardağa dolduruyorum. Ardından bizim meyve suyu yap fonksiyonumuzun ürünü olan bu bardağı return ediyorum. Fonksiyonumuzu elma koyarak çalıştıralım bakalım fonksiyonumuzun durumu nedir? Meyve bölücü ve meyve ezici fonksiyonlarının print ettiklerini görebiliyoruz. Fakat bardağı göremiyoruz. Bunun sebebi bardağı print etmemiş olmamız. Bardağı return ettiğimiz zaman bardağın içindeki değer buradan buraya geldi ve burada depolandı. Yani ben burada depolanan değeri print edersem bardağın değeri olan elma suyunu ekrana yazdırabilirim. Ya da burada print etmek yerine hediye adında bir çanta oluşturup bu çantaya meyve suyu yap fonksiyonunun çevirdiği bardağın değerini atayabilir ve sonra hediyeyi print edebilirim.
Önümüzdeki videoda fonksiyonların kullanım alanlarından, sağladığı kolaylıklardan bahsedip local variable yani yerli değişkenlerden bahsedeceğiz. Bu öğrendiklerinizi kendi fonksiyonlarınızı yazarak denemeniz gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Takıldığınız yerleri, sorularınızı ve eleştirilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla eğitim videosu için kanalı takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, kendinize iyi bakın.